Abi, bu ne? Boşanıyorlarmış. Bizim ne zaman haberimiz olacaktı?
Babam bunu yapamaz. Hele annem o haldeyken.
Babam değil zaten, davayı açan annem. Kim bilir Alanur ne dedi de mecbur bıraktı.
Bu ne demek ya?
Alanur'un çantasından buldum bunu.
Abimin haberi var mı?
Bilmiyorum. Abi yok, bizim bir şey yapmamız lazım. Birinin bir şey yapması lazım. Ben bu kadarını kaldıramam.
Doğru söylüyorsun. Birinin bir şey yapması lazım yine.
Mehmet. Oğlum. Sen de böyle yaparsan.
Ne yaparsam? Ben bir şey yapmıyorum baba, sen yapıyorsun.
Mehmet. Sen bu evin abisisin. Benden sonra bu ev sana emanet. Sen de böyle yaparsan ben ne yapacağım?
Söylediğin her şeyi bir anda sindirmemizi mi bekliyorsun baba?
Ben sadece beni anlamanı istiyorum oğlum.
O zaman önce bizimle konuşacaktın. Belki o zaman anlamak için zaman olurdu. Ama sen bizi düşünmeden Beste'yi getirdin oraya oturttun. Bir de ablanız diyorsun.
Kimsenin omuzuna yük olmasın bu yük istedim. Tamam, sizi düşündüğüm için.
Bizi düşündüğün için. Baba annem hapiste. Çocuklar mahvolmuş durumda. Bu mu bizi düşünmek? Hem de hepimiz bir aradayken. Sen kendi sorumluluklarını üstünden atmaya çalıştın, bizimkileri değil.
Mehmet, bak benimle yanlış bir şey yapmışım gibi konuşma. Sanki bu evde yanlış yapan yokmuş gibi.
Baba benimle açık konuş lütfen. Gerçekten artık üstü kapalı laflara tahammülüm kalmadı benim, sabrım kalmadı.